Aa, Abaküs!
Ha? Abaküs, oğlum iyi misin?
Nasıl bu hale geldin anlamıyorum.
Ha, dur dur. Önce şu aldıklarımızı bir yerleştirelim. Evet, şimdi de şu sütleri ver bakalım.
Hı?
1, 2...
3.
Diğer iki süt nerede?
Hı? Bu kadar dedeciğim, hepsini verdim ben.
Ama biz 5 tane süt almamış mıydık?
Evet dedeciğim, ben de saydım, ne oldu?
Ha işte. İşte bu kadar. Artık içeri geçebiliriz.
Nereden bildin dedeciğim?
Neyi nereden bildim?
2 tane daha süt kaldığını.
<laughs> Hesapladım.
Hadi dede, nasıl yaptın?
Aslında sen de biliyorsun.
Neyi biliyorum?
Çıkartma yapmayı.
Okulda daha öğrenmedim ama.
Yine de biliyorsun aslında. Şimdi düşün. Marketten 5 tane süt aldık. 1, 2, 3, 4, 5. Hatırla şimdi. Eve geldiğimizde 3 tane süt vardı, öyle değil mi?
Evet dedeciğim.
Peki marketten 5 süt yerine vazgeçip 3 tane süt alsaydık,
Evet dede.
kaç tane sütü geri koymamız gerekirdi?
Kaç tane? Kafam karıştı.
Aldığımız sütlerden 3 tanesini sepete koyalım. Elimizdekileri eksiltelim yani.
1, 2, 3.
Eve geldiğimizde 3 süt çıkmıştı.
Evet, bulamadığımız 2 sütü de abaküs getirmişti.
Peki hatırla bakalım, 3 lambamızdan birini abaküs kırmış, lambalarımız azalmış.
Ha. Olsun dede, kalan 2 lamba da bize yeter.
Aferin benim aslan torunum. <laughs> Hadi gel bakalım, bahçeye kuşlara yem vermeye gidiyoruz.
Yaşasın. <laughs>
Hı? Say bakalım kaç tane kuş gelmiş?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kuş gelmiş dede.
Abaküs. Şimdi kaç kuş kaldı?
1, 2, 2.
7 kuş vardı değil mi? 2 kuş kaldı. 1, 2. Öyleyse kaç kuş uçmuş?
1, 2, 3, 4, 5. 5 değil mi dedeciğim?
Evet, işte bu kadar. Al bakalım abaküs. Bu ikincisi. 5 tane almıştım. Kaç tane kaldı?
3 tane dede.
<laughs>
Alim dede, matematikte, o Alim dede, bilimde.